Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kek tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, çok lezzetli, sosuyla, görünümüyle gerçekten çok güzel bir kek. Kekimizin yapım aşamasına geçmeden önce malzemelerimizi sayalım. Kek için 3 adet elmamız var. Kırmızı ve tatlı elma olması gerekiyor bunun için. 3 adet yumurtam var. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı da yoğurdum var. 2 su bardağı unumu eledim, hazırladım. Vanilya ve kabartma tozu kullanacağız. Ben kalıpta hazırladım. Kalıba yağlı kağıt geçirdim. Sizler isterseniz borcamda da bu keki çok rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bugün bunu tercih ettim. Kenarlarının fazla kağıtlarını keselim. Bu şekilde hazırlayalım öncesinden. Fırınımızı açmayı unutmayalım bu arada. Sıcak fırına vereceğiz. Yumurtayla başlamayacağız. 1 su bardağı yoğurdumuzu, 1 su bardağı şekerimizi ve 1 su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Vanilya da ekleyeceğiz ve güzel bir şekilde karışımı beyaz boza kıvamına gelene kadar güzelce karıştıracağız. Şekerin güzelce erimesi gerekiyor. Şeker eridikten sonra 1 su bardağına yakın bu sostan üzerine dökmek için ayıracağız kenara. Geriye kalan malzemenin üzerine 3 yumurtayı kıracağız. Güzelce çırpacağız. Birbirine iyice karışana kadar çırpacağız. Sonra 2 su bardağı unumuzu ekleyelim. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Biraz koyu bir kıvam olacak. Korkmayın. Çünkü cıvık bir kek olmuyor. Elmaların üzerinde durabilmesi için biraz daha normal kekten daha katı kıvamda oluyor. Güzelce karıştırıp kalıbımıza dökebiliriz artık. Elmaları soydum. Bu şekilde dilimlere ayırdım. Biraz ince dilelim ki güzel pişsin. Elmaları hazırlayıp dizelim. Sırt sırta gelecek şekilde tamamen üstü kapanacak şekilde güzelce elmalarla kapatalım kekimizi. Evet, elmalarım bitti. 3 adet elmamı tam olarak yetti. Üzerine ceviz veya fındık serpebilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey serpmeyebilirsiniz. Ama fındık ve ceviz yakışıyor.
Isınan fırınımızda güzelce içini çekene kadar pişiriyoruz. İlk sıcağın 5 dakika böyle çıkmasını bekliyoruz. Sonrasında sosumuzu döküyoruz. Fırça yardımıyla güzelce her tarafına gelecek şekilde sosu üzerine döküyoruz. Biraz böyle dinlendireceğiz. Sonra kalıptan çıkaracağız. Acele etmeyin keki çıkarmakta. Biraz da böyle dinlendikten sonra ben kekimi çıkardım. Oldukça güzel oldu. Sosu çekmiş şekilde yumuşak. Gayet kıvamı güzel. Bakın çok güzel kabarmış. Çok lezzetli bir kek olmuş. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Yiyenlere afiyetler ve şifalar olsun inşallah. Allah'a emanet olun.